O sinduru Aryan için sürüyorsun Mahua. Er ya da geç bunu bana ödeyeceksin.
Sindur sana çok yakışıyor Mahua. Bugün uğurlu bir gün. Senden eski mabede gidip dua etmeni istiyorum.
Ama babaanne, orada sadece çiftler dua eder.
Sen de en azından Aryan ve senin mutluluğun için dua edersin canım.
Ama babaanne.
Beni bilirsin. Sözümün dinlenmemesinden hoşlanmam. Berhudar ol.
Evet. Söyle, haberler ne?
İyi günler anne. Bir gelişmeyi haber verecektim. Mahua bugün dua etmek için eski mabede gidecek. Oğlunun mutluluğu için.
Bir dulun oğlum için dua etmesine asla izin vermem ben. Bu sözlü evliliğinizi kabul etmiyorum.
Ben Tanrı'ya dua ediyordum. Sen benim duamı bölmekte büyük hata ettin.
Boş konuşmayı bırak. Tanrı'nın adını kullanarak insanları kandırıyorsun sen. Hiç mi utanmıyorsun ha? Babaannen de öyle. O da aynı senin gibi yapıyor ama ben bunlara hiç pabuç bırakmam. Git buradan hemen şimdi. Defol git diyorum sana hadi. Ne oldu? Sen Tanrı'ya dua ediyordun öyle mi? Ama duaların kabul olmayacak. Verecek bir cevabın yok mu bana? Konuşsana. Seni uğursuz kadın, oğlumun hayatını mahvettin sen. Bu da onun kısmetsizliği.
Anne. Mahua! Sen aklını mı kaçırdın ha? Ne cüretle annemi itmeye kalkarsın sen ha?
Hayır, itmek istediğimden değil ama...
Bu dul utanmaz bir yalancı. Hem beni itiyor hem de bunu inkar ediyor. Herkesin gördüğünü nasıl inkar edersin?
Bakın izin verin anlatayım. Buna mecbur kaldım.
Yeter! Vazgeç bundan Mahua. Ne sanıyorsun? Her yaptığının yanına kar kalacağını mı ha?
Bak Aryan, anlamıyorsun. İzin verirsen anlatacağım ben.
Anlamadığım şey ne? Her şey ortada. Gözlerimin önünde oldu bunlar.
Bak, izin ver anlatayım, tamam mı ben?
Sus! Hem yanlış yapıyorsun hem yalan söylüyorsun. Bizi rahatsız etmeyi bırak artık. Hemen çek git buradan. Oğlum sen de benimle gel. Söyleyeceklerim var. Hadi gel. Benimle gel canım. Gel. Beni dinle oğlum. O dul kadına inanma. Sözlerine kanma. Söylediklerimi anlıyorsun değil mi?
Evet anne. Sen merak etme. Ben her şeyin farkındayım. Sen arabaya git, ben hemen geliyorum. Artık gidelim. Seni evine bırakacağım. Hey, seninle konuşuyorum.
Ama ben seninle konuşmak istemiyorum.
Seninle konuşmak istediğim için değil. Sadece seni eve bırakacağım diyorum.
Ayaklarım var benim. Eve yürüyerek dönebilirim. Bırak beni.
Hem yanlış yapıyorsun hem de inkar ediyorsun. Senin sorunun ne Mahua? Ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Sana geldim mi? Senden yardım etmeni istedim mi? Böyle bir talebim olmadı. Bırak beni gideyim. Anladın mı?
Ama ben henüz sözümü bitirmedim Mahua.
Bak komiser, şunu bil ki ben annene asla yanlış bir şey yapmadım. Sen de kendine bir çeki düzen ver artık. Yoksa ben seni yola getiririm.
Ayağını denk al.
Bence sen ayağını denk al. Dikkat et.
Yüce Tanrım, hayatımı niçin bu baş belasıyla birleştirdim ki? Bu tam bir deli.
Aklımı kaçıracağım. Bu kadarı çok fazla. Ah!
Yavaş ol, dikkat et. Yine ne oldu? Neden söyleniyorsun? Duanı bitirdin mi? Aryan nerede?
Babaanne, o komiser çekilmez bir adam. Beni deli etmek için her şeyi yapıyor. Başımı nasıl bir derde soktun sen? Sen de görüyorsun. Hala çocuk sanki, hiç olgunlaşmamış.
Kocan hakkında böyle şeyler söyleme. Sus! Bana ne yaptığını söylesen. Mabede gittin değil mi? Ha?
Babaanne, gerçekten dayanacak gücüm kalmadı artık. O komiserin bana çektirdiklerini yazsam kitap olur.
Bari bana nerede olduğunu söyle. Aryan nerede? Seninle değil miydi?
Mahua!
Cevap ver. İkinizin arasında yine ne sorun var?
Aryan, ne oldu?
Neden bilmek istiyorsun? Aryan, Mahua mutfağa gitti. Yürü, git bul onu.
Ama babaanne...
Git dedim. Yürü.
Söylesene ne oldu?
Ne olduğundan sana ne? Karı koca arasında ne işin var senin ha? Neden her şeye karışıyorsun? Benimle gel. Sana yapacağın işleri göstereyim. Yürü.
Bak Mahua, sana dediklerimi duymazdan gelmeye kalkma. Bana bir şey söyleyecek misin ha? Normalde hiç susmazdın. Şimdi ne oldu?
Ne diyeyim? Ne diyeyim ha? Beni hiç dinliyor musun ki seninle konuşayım ben? Artık konuşmak istemiyorum. Söyleyecek bir şeyim yok, o kadar.
Bekle, ver şunu. Bırak elinden. Şimdi söyle, ne oldu? Söylesene. Tanrım, zır deli bu.
Sana gerçeği defalarca söyledim ama sen beni duymadın bile. Ben anneni itmediğimi söyledim. Yani maksadım onu incitmek değildi ama sen dinlemedin bile. Suçlayıp durdun.
Ben de oradaydım. Onu ittiğini gördüm. Ne söylersen söyle boşuna.
Seni kim komiser yaptı bilmiyorum. Ne gözün doğru görüyor, ne duyuyorsun, ne anlayabiliyorsun. Ver şunu bana.
Ne vermiyorum. Gözlerim görüyor. Her şeyi anlıyorum ben.
Gerçekten mi? Bak senin en büyük yanılgın bu işte. Sok bunu kafana. Ver şunu bana.
Bu yanılgı değil, gerçek.
Ver şu kabı komiser, yoksa iyi olmayacak senin için.
Önce onu ittiğin gerçeğini kabul et. Sonra kabı vereceğim sana.
Ben de onu itmediğimi söylemeye devam edeceğim. Gerçek bu çünkü.
Sen hep yalan konuşuyorsun.
Ver, ver diyorum ama ver şunu bana.
Hayatın yalan senin.
Ya ver diyorum.
Vermiyorum, bırak şunu. Bırak dedim.
Bırak.
Bırak.
Yaptığını beğendin mi komiser? Bunu her zaman yapıyorsun sen. Elini sürdüğün her şeyi mahvediyorsun. Şu ortalığın haline bak. Her tarafımın içinde kaldı. Elbisem rezil oldu.
Dua et kadınsın, o yüzden bir şey diyemiyorum. Neden bacağıma vurdun ki?
Hak ettiğin için vurdum. Neden mutfağa geldin sen ha? Buraya gelmeni kim söyledi? Durma. Çık dışarı. Git hemen buradan.
Nereye gideyim, gitmiyorum. Babaanneye bir söz verdim ve 20 gün boyunca buradayım. Burada olmam gerek, anlıyor musun beni? Sonra nereye gidersem oraya giderim.
Şimdi seni var ya...
Ne oldu gene, ne yapıyorsunuz?
Babaanne, geldiğin iyi oldu. Ona sen söyle lütfen. Mutfak benim bölgemdir. Burada ona yer yok. Bir daha buraya adımını atmasın.
Babaanne söyle ona. Burası 20 gün süreyle benim de evim, öyle değil mi? Evin içinde istediğim yere gidemez miyim ha? Lütfen söyle ona. Çünkü beni dinlemek istemiyor.
İkiniz de sakin olun.
Babaanne, benim ona tek söylediğim...
Seni dinleyen kim? Boş yere nefesini tüketmeyi bırak.
Sakin ol diyorum.
Babaanne, ona önce susmasını söyle.
Hem yanlış yapıyor hem de konuşuyor. Saçmalamayı bırak artık.
Sen kim olduğunu zannediyorsun komiser?
Kendimle ilgili ne düşündüğümün bir önemi yok. Seni dinlemekle ilgilenmiyorum.
Bütün bu karmaşa senin yüzünden oldu ama.
Hiç de bile. Sorumlusu sensin, ben değilim.
Bak, bak yap.
Ah, git başımdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.